Uzak.
Evet.
<laughs> Ama gönüllerimiz bir. Her zaman izliyorsunuz bizi. Beraberiz yine.
Artık her zaman ben vatanımın yanındayım.
Bakalım son...
Türk milletinin yanındayım.
Eyvallah, eyvallah. Sağ ol, Allah razı olsun. Türkiye'ye de gelip bizi tercih ettin. Bu da bizim için bir onurdur.
Evet.
Sağ olun.
Zaten epeydir izliyordum. Çok kanallardan teklif geldi.
Açık.
Çok kanallardan teklif geldi. Ben bu kanalı beğendiğim için buraya geldim.
Allah razı olsun. Buyurun.
Az geldi. Az geldi bana. Koca Yunus gibi çile çektim ben. El açtım yaradanıma, derdimi döktüm ben. Nice kapılarda boyun büktüm ben. Zalimlerin zulmü az geldi bana. Yalçındı dağlarım hem de yokuştu. Ayağımdan çektiler, yere yapıştım. Dönmedim yolumdan, daim koşuştum. Fitnenin engeli düz geldi bana. Dertliler yolunda katar tuttum ben. Zehiri bal yapıp aşa kattım ben. Mazlumu kolladım, zulme çattım ben. Cahilin kem sözü saz geldi bana. Zalim rahatsızdı mert duruşumdan. Zulüm geri döndü sert vuruşumdan. Ne atomdan korktum ne de kurşundan. Kahpe kurşunları vız geldi bana. Bunca varlığımı var ettim yoktan. Bugün neyim varsa bilin ki haktan. Sen köşeyi beklerken ben döndüm çoktan. Kötünün kamçısı hız geldi bana. Anadolu kadınıyım, bir nara attım. Vurup düşürdüler, yerlere yattım. Allah'a dayanıp ayağa kalktım. Zalimin zulmü toz geldi bana. Taşralıyım, dünyayı eyledim pazar. Geceleri uyumaz derdini yazar. İnşallah cennetim olacak mezar. Sevenlerimin duası tez geldi bana.
Sağ olun. Okuma parçası falan herhangi başka bir şey yok değil. Var mı?
Var bir şey de. Eğer kalırsa vaktimiz okuyacağım. Kitapta var biraz. Şu kitapta çok güzel ama.
Neymiş?
Bacılarımız, kardeşlerimiz çok memnun olacak.
Varsa son şeylerini alalım sizden, programı yavaş yavaş toparlamamız lazım.
Ben şiirlerimle cevap vereyim. Pardon, yazılarımla cevap vereyim. Hemen şuraya okuyacağım, şuraya kadar.
Çalsın.
Ben kendim için yazdım onu.
Hemen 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 alalım.
Sen öyle ol. Bozulmuşsa toplum, kalmamışsa din iman, sen Allah'ını bil. Çünkü Yaradanın o. Sen öyle bir insan ol ki merhametli ve dürüst. Allah'ın eli varmasın sana günah yazmaya.
Öyle bir karakterin olsun ki nefsini frenle. Sakın yaklaşma harama ve zinaya. Temiz ol. Boş ver kim ne yaparsa yapsın. Sen Allah'ın emirlerini dinle ve uygula. Seni çöpe de atsalar, sen o çöplükte ısrarla altın ol. Bırak sürdürsünler işlerini yalanla dolanla. Sen doğru yolda yürü ve helal ekmek kazan. Sen aldanan ol. Azı sana versinler, boş ver aldırma. Sen sabırlı ol. Rabbine şükret. Onurunla yaşa. Sen hep öyle kal. Zengini kollayıp yoksulu tepeleme. Sen koruyup kollayıcı ol. Elinden tut yaşlının, ezilenin, garibanın. Güçsüzün sen yardım et ve vicdanlı ol. Sen adaletli ol. Çünkü adaletsiz kişinin elinden çıkan iş çürüktür. Sen öyle bir insan ol ki haktan, hukuktan yana tavır al. Sen vicdanınla hareket et. Mazlumun ahını alma. Çünkü mazlumun ahı er ve geç tutar. Bunu sakın unutma. Sen yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Namuslu bir duyguyla, yalansız ve gücünün yettiği kadar sev. Sen öyle bir insan ol ki sofran bereketli, dünyan mutlu, ahiretin huzurlu olsun. Çünkü seni yaradan Yüce Allah'ın eli varmaz sana günah yazmaya. Sen öyle onurunla yaşa, sen öyle ol. Kim ne hata yaparsa yapsın, sen iyilik yapmaya devam et.
Evet, saygıdeğer izleyenlerimiz, programımızı toparlıyoruz ve yoğun istek üzerine sayın yönetmenim, Türkiye ile final yapıyoruz. Türkiye'yi siz hazırlayın. Yoğun öyle değil mi? Bu programın şanına da o yakışır. Onu bir kez daha istiyorlar. Ben de